Bundan sonra haftanın beş günü okula geliyorsunuz. Dersiniz bittiği gibi hızlı bir şekilde sizleri evlerinize göndereceğiz. Bu konuda anlaştık mı? Anlaştık. Evet.
Okullar açıldı. Arkadaşlarımıza kavuştuk. Ben onları çok özledim.
Sosyal mesafeye dikkat ederek.
Günaydın çocuklar. Nasılsınız?
İyi. Ödev yaptık.
Ödevlerinizi yaptınız. Başka?
Evet, yaptık.
Okulumu çok özledim. Yani hep okulumun açılmasını beklerdim.
Aile, ailenizin tarifini yazmak için hangi yöntemleri kullanır, ne, neler yaparsınız?